Şimdi benim pedal lastiklerim bayağı eskidi. Muayene de yaklaştı. Bu şekilde muayeneden geçmez. Şöyle yenilerini aldık. Bunların sırası var tabi. Bakın şu kenarı eğri olan frene gelecek. Diğer sol kenarı eğri olan da debriyaja gelecek. Yani bu sefer muayeneden geçmez diye tahmin ediyorum. O yüzden değiştirmek istedim. Bunda da debriyaj yazıyormuş zaten. Plastik biraz kaliteli, yumuşak olduğu için bu şekilde geçirebileceğiz. Bazıları çok sert oluyor. Evet. Bu şekilde. Şöyle önce üstten geçiriyorum. Şuralarda tırnaklar var. Bayağı bir zorladı bizi.
Gaz pedalı daha orijinal. Boyası bile değişmemiş. Su girmemiş çünkü bunlara su girmiş. Yağmur çamurda bindiğimiz zaman öyle oluyor. Şöyle çizgilerin hepsi yukarı geldi. Bunu da yukarı yapalım. Evet, bu şekilde. Bu biraz dar sanırım. O yüzden uğraştırdı. Gaz pedalı biraz dar arkadaşlar. O yüzden oturmuyor. Evet, bu şekilde. Şurası da biraz artık zamanla, evet, burada oturdu. Bu şekilde muayenede sorun yaşamayacağız artık. Şimdi pedallara içim el vermedi. Şöyle güzelce bir çamurdan arındırdım. Şurası frenin bayağı bir pas tutmuş. Orayı da güzel bir zımpara yaptık. Şöyle bir spreyle Bu şekilde kafidir. Maksat pas kire götürmek. İyice kuruduktan sonra tekrar pedal lastiklerimizi takacağız. Şimdi pedallara lastiklerimi taktım. Boyadım pedalları. Paslı olan yerlerini zımparaladık. Biraz fikir vereyim. Arabaya parça alırken genelde fazla almaya çalışıyorum. Yani Tofaş'ın parçaları bile açıkçası dünya para oldu. Şimdi pedalları piyasadan ucuza aldım ben. Hem de internet üzerinden bayağı bir ucuza aldım. E, böyle parça alacaksanız not alın ve internette ve piyasada araştırmaya çalışın. Tabii biraz zahmetli oluyor. Ben parçacılara sordum. E, fiyatlar yüksekti. iki bin yirmi dört, şu an iki bin yirmi dördün sonuna yaklaşıyoruz. E, bir tanesine otuz lira istiyorlardı. Ortalama fiyat. Daha yüksek isteyen var, daha az isteyen vardı. Yani üç takımı bunun üç yüz lira gibi bir fiyat yapıyordu. E, ben de bunu internete işte kupon falan veriyorlar bazen. Öyle kuponlara denk getirerek üç takımı, e, yani size diyebilirim yüz kırk liraya aldım. Yani gerçekten yüzde ellinin daha altına aldım. Bu şekilde bulabilirseniz takip etmeniz gerekiyor ki bulabilirsiniz. Çoğu parçayı ben, e, böyle temin ediyorum. Piyasada ucuzsa, internetten daha ucuzsa piyasadan alıyorum. Yoksa birkaç hafta araştırıyorum, takip ediyorum ve bu şekilde bayağı bir ucuza alıyorum. E, tabii Avrupa arabalar, ithal arabalar daha yüksek olur fiyatları. Nasıl, nasıl bir fiyat bulursunuz hiç bilmiyorum açıkçası. Tabii onların tamiri de zahmetli. Tamirciye gidiyorsunuz, başınız ağrıyor. Yani şu an gücümüz Tofaş'a yetiyor. Bundan da olmayalım diyoruz. Sonuçta satsan satılmaz. Artık yaşlı araba. E, üç günde, beş günde, beş ayda satamayacaksınız. Hatta bir yılda bile satamıyorsunuz. E, o yüzden böyle ayakta tutmaya çalışıyoruz. Tabii ben arabaya çok iyi bakıyorum. Çok temiz durumda. Eğer videolarıma bakmışsanız, e, anlarsınız zaten sürekli arabayla ilgileniyorum. Muayene de yaklaştı zaten. Bunları muayene için değiştirdim. Bunlar yırtık olursa geçemezsiniz. Aklınızda olsun. Bu da gözden kaçmıştı. Bayağı bir az zaman kaldı muayeneye. Neyse ki fark ettim. Gördüğünüz gibi değiştirdik bunları da. Pedalları da güzel bir silip boyadım. Bu şekilde uzun süre gidecektir. Anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz.